Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maden sulu pamuk kek tarifi vermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık oluyor. Az malzemeli, hemen hemen her evde olan malzemeler. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 şişe maden suyu sade olandan ve vanilya. Ben bugün sıvı vanilya kullanacağım ama fark etmez. Yoğun vanilya aromalı istiyorsanız 2 paket toz vanilya şekeri atabilirsiniz. Kalıbımı da yağladım, unladım. Bunu hemen hemen her kek videomda gösterdim. Bu sefer gösterme gereği duymadım. Yumuşak tereyağı sürüyorsunuz. Üzerine un serpip sallayarak fazla ununu silkeliyorsunuz. Fırınımı da 170 dereceye ısıttım. Şimdi ilk olarak her zamanki gibi yumurta ve şekeri mikserle köpürene kadar, beyazlaşana kadar çırpacağız. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum. Ve bir şişe maden suyumu. 200 milimlik maden suyu şişem, belirtmek istedim. Şimdi çok az şunları şöyle bir karıştırıyorum 10 saniye kadar. Bu kadar yeterli. 2,5 su bardağı unumu ekliyorum. Kabartma tozumu ve 2 tüp sıvı vanilyamı ekliyorum. Ama siz bunun yerine 2 paket toz vanilya kullanabilirsiniz. Bunları da çırpacağım artık. Ve kek harcımız hazır olmuş olacak. Birbirine karışması yeterli. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Hazırlamış olduğum kek harcımı kalıbıma döküyorum artık. Ve 170 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Benim kek kalıbım derin olduğu için yaklaşık 50 dakikada pişecektir. Ama normal kek kalıbınız 30-40 dakikada pişecektir. Kekimiz pişmiş mi diye bakıyoruz. Benim kekim 50 dakikadır fırındaydı. Kalıbım kalın olduğu için.
Bıçak testi yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi temiz çıktı. Pişmiş demektir. Artık fırından çıkartabiliriz. İlk sıcaklığı gitmiş olan kekimi ters çeviriyorum artık. Dumanlı üstünde gördüğünüz gibi yumuşacık. Umarım videoda anlaşılıyordur. Biraz soğusun, daha sonra dilimlenmiş halinde gösteririm sizlere. Kekim biraz soğudu. Şu an ılık. Sizlere içerisini de göstermek istiyorum ama şu haliyle bile umarım anlaşılır. Aşırı yumuşak. Normal keklerden daha da yumuşak oluyor. Yoğun vanilya aromalı. Yani gerçekten yumuşacık. Tadı bile nefis. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden yine birisi. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve abone olurken zil işaretine tıklarsanız ben her tarif yüklediğimde sizlere bildiri gelecektir. Böylelikle her yüklediğim tariften haberiniz olmuş olur. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.